Orada bir köy var. O köy Mazı Köyü. Mazı, Nevşehir ilinin Ürgüp ilçesine bağlı bir köydür. Köyün adı 1926 yılından beri aynı. Köy, Nevşehir iline 38 kilometre uzaklıkta. Köy nüfusu 2000 yılında 1190 olarak kayıtlara geçmiş. Nüfusun 589'u erkek, 601'i ise kadındır. Köylülere göre köy ismini iki ayrı etkenden aldığı söyleniyor. Birincisi köyde çok eskiden yetişen, şimdilerde ise köyde iki adet kalmış durumda olan mazı ağacından, İkincisi ise antik çağdaki adı olan Mataza'dan gelmiştir. Antik adı Mataza olan Mazı Köyü, Ürgüp'ün 18 kilometre güneyinde, Kaymaklı yeraltı şehrinin ise 10 kilometre doğusundadır. Mazı yeraltı şehri cezbediyor. Kapadokya'nın en son keşfedilen yeraltı şehri olarak bilinen Mazı yeraltı şehri ismini bulunduğu Mazı Köyü'nden alıyor. Yeraltı şehri ilk olarak bir köylü tarafından tesadüfen bulunmuş. Mazı antik şehir anlamına geliyor. Şehrin farklı dört girişi ve ana giriş kısmında bir koridor var. Mazı yeraltı şehrinin içinde büyük ahırlar ve ahırların sonunda kiliseler yer alıyor. Kiliselerin duvar kısmı kabartmalarla süslenmiş şekilde varlığını koruyor. 8 katlı inşa edilen bu şehirde çok sayıda ahırın olması sebebiyle hayvancılıkla uğraşıldığı izlenimi veriyor. Oldukça büyük bir yeraltı şehrinde aynı anda 6000 kişinin yaşayabileceği bilinmekte. Mazı yeraltı şehri gösterişli kilisesiyle diğer yeraltı şehirlerinden farklı bir konumda. Kilisenin olduğu yere diğer odalara geçişi sağlayan baca yapılmış ve tırmanmayı kolaylaştıracak basamaklar tasarlanmış. Şehirde ayrıca derin bir kuyu, şirahane, kiler ve mutfak gibi birçok yaşam alanı bulunuyor. Şehir kabartmalarıyla oymacılığın en ilkel örneklerini sunuyor. 2015 yılında köydeki yeraltı şehrinin tehlikeli yerleri onarılarak tekrar turizme açılmış. Kapadokya'daki yeraltı şehirlerinde yer altına inilirken Mazı köyündeki yeraltı şehrinde tam tersine 8 kat yukarı çıkılmakta. Kilise apsisinin mimarisi hayran bırakıyor. Kilise kubbesi Kaymaklı yeraltı şehrindeki kilisenin aksine uzun kenar köşesi oyulmuş, cephesi kabartmalarla süslenmiş. Yeraltı şehrinde bulunan bu kilisenin apsisinin mimarisi görenleri hayran bırakıyor. Kilisenin kenarlarına oturmaya yarayan alçak platformlar yapılmış. Kilise apsisinin karşısında bulunan küçük oyuklar aynı zamanda gizli bir baca olup yeraltı şehrinin diğer mekanlarına geçişini sağlıyor. Üst katlara geçiş gizli bacalar sayesinde. Üst kat salonları ve odaları birbirine dar, uzun tünellerle bağlanmış. Mazı yeraltı şehrinin genel özelliği alt kat mekanlarının bağlantıları kısa pasajlarla, üst kat mekanlarının ise uzun, dar pasajlarla sağlanması. Köyde 300 civarı kaya mezarı mevcut. Seramik fırınlar ve kaya mezarları köyün tarihi zenginlikleri arasında. Türkiye'nin en gözde kültür turizm merkezlerinden biri olan Kapadokya bölgesinde Romalıların en önemli yerleşim merkezlerinden birinin Ürgüp ilçesine bağlı Mazı Köyü, Kayabaşı ve Davutlu Bucağı olarak isimlendirilen iki ayrı tepede oldukça geniş bir alana yayılan kaya mezarları var. Bebek, çocuk ve yetişkin mezarı olarak 300 civarında belirlenen mezar tespit edilmiştir. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.